Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huvellezî meddel arda ve ceale fîhâ revâsiye ve enhârâ. Ve min kulli semerâti ceale fîhâ zevceyni isneyni yuğşil leylen nehâr. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Hem odur ki yeri yaydı. Orada sağlam dağlar yükseltti. Irmaklar akıttı.
Çekti, uzattı medde, çekti, uzattı, farklı buğutlara ulaştırdı, farklı buğutlar var. Bunu sadece yeryüzü satı olarak böyle düzgün hale gelmesi demek değil yani. Çekti, uzattı, farklı şekillere soktu. Bu burada aynı zamanda o yukarıda can bizim şimdiye kadar söylediğimiz, mırıldandığımız şeyler, gerçi esbab vaz edilmiş falan da böyle kendi kendine böyle güneşten kopmuş bir parça olsa nihayet belli bir şekil alır. Dağı dereyi izah etmek mümkün değildir. Ormanı, çölü izah etmek mümkün değildir yani bunlar. Kendi kendine niye böyle hepsi aynı olmuyor? Neden yani? Biri öyle bir farklılık arz ediyor, diğerleri farklı oluyor gibi şeyler var, mülahazalar var. Bunlarla Cenab-ı Hak kudreti kaidesini şey yapıyor. Evet, değişik buğutlarla onu çekti uzattı demek.
Değişik.
Evet. Sonra orada فَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَاَنْهَارًا. Dağla esasen nehirler, ırmak yerleri birbirine zıt şeylerdir yani. Bunlar iradeye vabestedir. Kimse öyle olacak, kimse olacak. Kendi kendine olacak gibi şeyler değil bunlar. Ne çekim gücü, anil merkez hareket, ne de ilel merkez hareket bunları belirleyecek mahiyette şeyler değildir. Hazreti Pir'in de ifade ettiği gibi bu kanunlar şuursuz şeylerdir. Şuursuz kanunlardır. Ondan sonra da yeryüzünde semerat.
Her meyve türünde iki eş yarattı. Sürekli olarak geceyi gündüze bürüyüp duruyor. Elbette bunlarda iyice düşünen kimseler için alacak nice dersler ve ibretler vardır.
Bunda açıklama var mı?
Çiçeklerin ve meyvelerin erkek ve dişi olarak çift unsurlara sahip oldukları ve bir
Çok erken dönemden beri bilinir yani o da. Böyle incir gibi, hurma gibi şeylerin, bunların şeyleri de kendi kendilerine tozmalarıyla, erkekliği, dişiliği kendilerinde değil yani. Bir başka şeyde onlar rüzgarlarla bunların aşılandığını, böcekler vasıtasıyla aşılandığını söyler yani. Eski tefsirler de söyler bunları ta İbn-i Cerir'e kadar herkes söyler. Fakat burada bir de işte bu çift kelimesi önemlidir yani 14 asır evvel her şeyin Çift olarak yaratıldı. Eş yani yönlü eş demek, iki olarak yaratıldı demek doğru değildi. Böyle çift yaratılıyor. Zevç, zevci olarak yaratılıyor. Demek ki yani insanlar öyle yaratıldığı gibi hayvanlar da öyle yaratılıyor. Yani üreme o şekilde devam ettiriliyor. Aynı zamanda ağaçlar, meyveli, meyvesiz ağaçlar onlar da öyle yaratılmış. Onlarda da erkek dişilik var. Diyor bir o. Bir de onların isneyniyeti yanında yuşilleylen nahar daha evvelde geçtiği gibi yani. Evet, yuşilleylen nahara diyor. Buradaki mef'ullerden bir tanesi fail takdir edilince neyin neyi kovaladığı, neyin asıl olduğu yani zulmetin asıl olduğu, ışığın. Tabi zulmetin asıl olması, ışığın tali olması mevzu çok şey hatırlatır yani. Evet, hatta güneş bile sizin atmosferiniz olmasa sizin kürenizi ışıklandırmaz yani aydınlatmaz. Bu atmosfer sayesinde aydınlanır.
Madde antimadde oraya kadar bir çiftlik olur.
O da oraya kadar o da bir çift yani. Antimadde şimdi telaffuz ediliyor. Evet.
وفي الأرض قطع متجاورات.
Bak hep o zaviyeden bakın yani. Bu vahdeti kanun varsa bir şeyde, vahdeti kanun, nizam, belli bir ölçüde yani her şey adet-i ilahi açısından tek bir noktaya irca ederek, bir aneti veçe irca ederek onu anlayabilirsiniz. Fakat çok farklılıklar var burada işte. Dağı, dereyi, ovayı obayla beraber müşterek müteala etme, bunların hepsi böyle tabiatın ürünü gibi görme mümkün değil yani. Aklın alacağı şey olmadığı gibi. Burada da işte yeryüzünde meyvelere, ağaçlara vesairelere böyle efendim baktığınız zaman da bunlar da çok farklı şeyler. Yani nasıl oluyor da bunlar böyle oluyor? O şeyin mahiyetinde mi var? O anil merkez kaçan kürenin mahiyetinde mi var onun tohumları? Bundan sonra öyle meydana geliyor. Yani izah etmek mümkün değil. Bunların hepsinin, hiçbirinin direği yok. Hepsi bir kudret-i ilahiye dayanıyor. Yani sadece arz sema değil yani. Sistemler, nebulalar değil. Hepsi bunların bir kudret-i ilahiye dayanıyor. İzah edemezsiniz yoksa.